Tabii Türkiye hem küresel ekonomi için hem küresel tedarik zinciri için gerçekten çok değerli, çok vazgeçilmez bir ülke. Ben birkaç tane istatistik paylaşayım bu konuyla alakalı. Dünya ekonomisinin satın alma gücü paritesine göre %2,5'unu oluşturan veya dünya ticaretinin %1,2'sini, 1,3'ünü gerçekleştiren bir Türkiye var karşımızda. Tabii ki Çin'den gelecek, Hindistan'dan gelecek mallar Türkiye üzerinden hızlı bir şekilde Avrupa pazarına, dünya tüketim merkezlerinin önemli merkezlerinden birine çok hızlı bir şekilde ulaşabilir. Tabii ben burada Hindistan'ın attığı adımı aslında Çin'in yeni İpek Yolu projesine bir alternatif şeklinde okuyorum işin açıkçası. Yani 75 milyar dolarla 100 milyar dolarlık bir yatırım paketi açıkladı ayrılan Hindistan. Tabii burada Çin'in yeni İpek Yolu projesinin yatırımları da nereden baksanız 1 trilyon doları aştı. Yani ona bir alternatif şeklinde Hintliler yaklaşıyorlar. Ancak tabii ki burada Hintlilerin ya da Hindistan'ın Türkiye'yi periferi olarak dışarıda bırakacak bir adımı var. Ancak ben bunun çok reel olarak mentalitesi olduğuna çok katılmıyorum. Çünkü maliyetleri arttırırsınız. Yani Türkiye üzerinden bu ürünleri sattığınızda maliyetler büyük ihtimal %20, %30 daha uygun, daha ucuz ve daha hızlı olacaktır. Ancak bunu farklı ülkeler üzerinden Avrupa'ya ulaştırdığınızda maliyetler biraz daha yüksek olacaktır. Yani tabii ki kalite olarak baktığınızda da yine Çin mallarıyla çok alternatif olarak Hindistan mallarının çok kaliteli olmadığını ya da periferisinin farklı olduğunu söylemek mümkün. Ama tabii ki Türkiye'siz ben bu girişimin çok başarılı olacak kanaatinde değilim. Ancak tabii Türkiye'nin bir de enerji diplomasisi olarak adlandırdığımız bir diplomatik girişimi var. Bu tahıl koridoruyla da aslında bağlantılı. Türkiye Trakya'da bir enerji hub'ı oluşturmak istiyor. Eğer ki Rusya'dan gelecek, Türkmenistan'dan gelecek, Azerbaycan'dan gelecek, Kazakistan'dan gelecek, belki de Katar'dan gelecek gazı biz eğer Trakya'da birleştirir ve bunu yine dünyanın tüketiminin, yani doğalgaz tüketiminin %20'sinin gerçekleştirdiği bir kıtaya bunu satabilirsek bu fiyatları belirleyebileceğimiz ya da etki edebileceğimiz anlamına gelir. Türkiye'de bu altyapı mevcut. Neden mevcut? Zaten Türkiye 1980'lerin ortalarından itibaren aslında doğalgaz altyapısını geliştiren ve buna yatırım yapan ülkelerden biriydi. Biz de önemli tüketim merkezlerinden biriyiz. Hem kendi ihtiyaçlarımızı ve kendi enerji arz güvenliğimize katkı sağlayacak bir girişim olacaktır Trakya'daki hub merkez. Aynı zamanda Avrupa'nın da enerji arz güvenliğine katkı sağlayacağımızı söyleyebilirim. Neden? Çünkü Avrupa Ukrayna Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz bir enerji kriziyle karşılaştı. Bugün depoları dolu olsa da önümüzdeki 2 sene boyunca ya da 3 sene boyunca bu savaş sürdüğünde nasıl bir iklimle karşılaşabilecekleri henüz belli değil. Biliyorsunuz bir de Ukrayna'nın imzalamış olduğu bir enerji nakil anlaşması vardı. Bu yıl sonunda bitecek bu. Yani artık Ukrayna doğalgazını, Rus doğalgazını Avrupa'ya iletmekle mükellef olmayacak. Bunu nasıl ve ne şekilde yapacaksınız? Yani Kuzey Akım'da biliyorsunuz bir saldırıya uğradı ve çok aktif olarak kullanmak mümkün değil. Burada önemli bir alternatif olarak Türkiye var. Türkiye'de tabii ki bu diplomatik boşluktan ya da enerji boşluğundan yararlanacak ben de diye düşünüyorum. G20'de burada çok kilit bir rolde. Biliyorsunuz 2008 krizinde çok büyük bir alternatif olarak ortaya çıkmıştı G20 küresel sorunları çözmek için. Ancak bugün de aynı minvalde bir toplantı gerçekleştirildi Hindistan'da. Türkiye'de burada tabii ki önemli mesajlara imza attı. Ben tahıl girişimini bir kez daha vurgulayayım burada. Birkaç tane de veri paylaşayım. Türkiye tahıl girişimiyle ne başardı? Aslında 33 milyon ton biz tahılı dünya piyasalarına ilettik. 1000'den fazla transfer gerçekleştirdik ve bunu yaklaşık 45 ülkeye transfer ettik Ukrayna tahılını. Ve küresel gıda enflasyonunun Birleşmiş Milletler'e göre küresel gıda enflasyonu %65'lere kadar çıkmıştı Türkiye bu girişimi başlatmadan önce. Bugün ise %20'lere kadar düştü küresel gıda enflasyonu. Ve Mısır'ı da belki burada katabiliriz. Mısır büyük oranda buğdayı dışarıdan ithal eden ve Ukrayna ve Rus tahılına çok bağımlı bir ülke. %90 düzeyinde tahılı ithal ediyor. Aslında hem Mısır'ın ilişkilerin gelişmesine de çok ciddi katkı sağladı diye düşünüyorum ben bu tahıl girişimi diyeyim. Ve Türkiye'nin girişimlerinin ne kadar değerli olduğunu, kıymetli olduğunu, küresel gıda enflasyonunu düşürebilecek kadar önemli bir stratejik bir ortak olduğunu tekrar diye vurgulayayım.
Tam da biz de burada.